Hepinize merhaba sevgili gençler. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Artık arkadaşlar on ikinci sınıf olarak e, T Y T, A Y T soru çözümlerine başlıyoruz arkadaşlar. Bugün T Y T olarak coğrafya konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Daha doğrusu testlerini çözeceğiz. Hemen isterseniz videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi ilk soruya baktığımız zaman ilk sorumuzda Ee, parçayı bir okumadan önce soruya bir bakalım arkadaşlar. Soru önemli. Buna göre insanın kendisinden doğayla ilgili geçmesine ilk olarak aşağıdakilerden hangisinin başladığı söylenebilir demiş bize sorumuz arkadaşlar. Evet, ilk olarak hangisinin başladığı söylenebilir. Şimdi bu soruda şöyle bakacağız. Biraz yukarıya doğru gidelim. Diyor ki doğa, toprak, bitki ve hayvan, deniz, okyanus gibi unsurlardan oluşur. Bu unsurlar bir araya gelerek doğal ortamları oluşturur. İnsan kendisine oluşmuş doğal ortamın yaşamını sürdürmeye başladığı andan itibaren doğa ile etkileşim halindedir. Buna göre hangisi olabilir doğa olarak? Sanayi devrimi bir kere olmaz arkadaşlar. Ee, Kalkolit çağı zaten olmaz. Neolitik çağ da olmaz. Ama burada paleolitik çağ olması gerekiyor. Zaten diyor ki ilk defa, yani eski bir dönem olduğu için hayvan, deniz, okyanus gibi unsurlardan oluşur. O zaman biz bunu e, B seçeneği olarak almamız gerekiyor arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği. Zaten tarım devrimi de bu yüzden olmuyor. Şimdi devam edelim ikinci sorumuz. Ne diyor? Coğrafyanın doğal ortamlar ile bu ortamlarda meydana gelen ee, ne diyor? Meydana gelen e, fiziki coğrafya insan faaliyeti incelen bölüme beşeri coğrafya denir. Verilen tablo açıklama konusunu coğrafya alanına eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Bize yanlış olanı söylüyor arkadaşlar. Biz de cevaplayalım o zaman. Buradan bir kırmızı alalım. Ona göre cevabımızı yapıştıralım. Volkanik olaylar tsunamilerle depreme, çamur akıntılarına, fırtınalara, asit yağmurlarına neden olmaktadır. Bu fiziki coğrafya mıdır, beşeri coğrafya mı? Tabii ki de fiziki coğrafya içerisinde yer alır. Bir kere doğrudur. Bize yanlış olanı istemişti. İlk yerleşmeler su kaynaklarına yakın tarım elverişli yerlerde kurulmuştur. Evet. Bu tarımı kim yapar? Tarım dedi mi insan aklımıza gelecek arkadaşlar. O zaman beşeri diyoruz.
Gece gündüzün birbirinden nedeni dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesidir. Bu da zaten dönme olayını insan yapamayacağından dolayı e, fiziki coğrafyanın konusudur arkadaşlar. Türkiye'de başlıca pamuk üretimi Güneydoğu Anadolu, Akdeniz ve Ege'dir. Bunu insan ektiğinden dolayı beşeri bir faaliyettir. İnsanın doğayı kirletmesi sonucu içme sularının kaynağı azalması ve canlılara zarar vermesi, bu fiziki değil, tam tersi beşeri bir unsur olması gerekiyor. O halde sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar E seçeneği olarak işaretlemiş bulunuyoruz. Cevabımız E seçeneği. Üçüncü sorumuz diyor ki, hemen üçüncü sorumuza geçelim arkadaşlar. Şimdi bu sorumuzda diyoruz ki biçim insana doğa uyumlu olduğuna örnek gösterebilir. Biraz büyük mü oldu? Şundan alalım. Evet, örnek gösterilir. Şimdi bakalım. Hangileri insanın doğaya uyumlu yaşadığına örnek gösterilir? Şimdi baktığımızda arkadaşlar bir numarada tarım yerleşmeleri var. Bu bir kere uygun. Bu bir kere uygundur arkadaşlar. Bacadan çıkan dumanlar sanayi. Sanayi yerleri kesinlikle olmaz arkadaşlar. Bunu kabul edemiyoruz. Ee, denizlerin kirlenmesi olumsuz bir öğe olduğu için denizlerin kirlenmesini de alamıyoruz. Ama fidan dikme, ağaç dikme olayını kesinlikle alıyoruz. Hem de erozyonu önlemek için de diyebiliriz. O halde sorumuzun cevabı uyumlu olduğundan dolayı bir ile kaçı almamız lazım? dört. bir ile dört var mı bakalım şıklarda? bir iki değil, bir üç değil, bir dört. Evet, cevabımız C seçeneği. Diğer seçeneklerimiz de yanlış olacak arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Evet. Dördüncü sorumuzda bir dünya haritasını görüyor, görüyoruz. Diyor ki insan yaşamı üzerine sınırlayıcı etkiye sahip olabilmektedir. Ee, haritada taralı alanlarla doğal unsur olarak eşlerinde hangisidir? Şimdi bir kere cevabı direkt verirsek arkadaşlar B seçeneği. Neden B seçeneği olacak? Diğer seçeneklerimiz zaten yanlış. Direkt anlayabilirsiniz aslında. Şu kısım arkadaşlar çöl. Şu kısma biz çöl diyoruz. Oraları çöl bölgeleri. Şu taraflar da çöl bölgeleri. Biraz şuraları da çöl bölgeleri. Şu kısım da çöl. O yüzden buraları çöl olduğundan dolayı arkadaşlar e, insan yaşamını doğal unsur olarak sağladıkları için çölleri olarak işaretliyoruz arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği.
Yerin konumunu bilmek gerçekten önemli arkadaşlar. Şimdi geldik. Ne diyor? Beşinci sorumuzdayız arkadaşlar. Ee, beşinci sorumuzda şöyle e, bilgi yanlış sorusu diyor arkadaşlar. Bilgi yanlışı yapılmıştır diye bir sorumuz var. <clears throat> Hemen sorumuza bakalım. Bilgi yanlışı vardır. Şimdi yaşam büyük ölçüde doğal koşullara bağlı olarak gerçekleşmektedir. Bir kere bu bilgimiz doğrudur. İkiye baktık. İklim koşulları, yer şeklinin bitki örtüsü özellikle yaşamımızı doğrudan etkilemektedir. Doğrudan etkilemektedir dediği için de doğru. üç. Örneğin fazla yağış alan ve sıcaklığı elverişli olduğu yerlerde doğal bitki örtüsü orman diyoruz. Veya Akdeniz iklimi olarak maki ile örnek verebiliriz. O yüzden üç de doğrudur. dört. Böyle yerlerdeki yapılarda daha kerpiç malzeme kullanılır ve evlerde çoğunlukla çatısız olur. Evet, kerpiç kullanıyoruz, doğru. beşe baktık. Yetiştiren tarım ürünleri ise iklime bağlı olarak suya daha çok gereksinim duyan pirinç, mısır ve benzeri bitkilerden oluşur diyor. Bununla doğa ve insan etkileşimiyle ilgili bir bilgi yanlışı vardır. O halde sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olarak kabul ediyoruz. Şimdi gelelim altıncı sorumuza. altıncı sorumuzda arkadaşlar. altıncı sorumuzda bakalım. Ne diyor? Hangisi insanın doğa çevre etkileşimini en üst seviyesine çıkarmıştır? İnsanoğlu yeryüzüne tanıdığı ihtiyaçları doğrultusunda içinde bulunduğu doğal çevreyi etkilemiş ve ondan etkilenmiştir. Bir kere coğrafi keşifler olmaz. Ateşin bulunması değil, tekerleğin bulunması değil, tarımın başlaması değil. Olsa olsa bu sanayi devrimi olur gençler. Diyor ki ihtiyaçlar diyor. İhtiyaçlar yeryüzünü tanıdıkça çevreyi etkilemiş sözcüklerinden yakaladık mı? Bunun sanayi devrimi olduğunu bileceğiz arkadaşlar. Cevabımız o yüzden C seçeneği. E, yedinci soru aşağıdaymış, pardon. Birden sekize kaydık arkadaşlar. Yedinci sorumuzda baktığımızda terimler eşleştiğinde hangisi dışta kalır? Yer kürenin katılaşmış üst kısmı yer kabuğudur. Yer kabuğuna biz ne diyorduk arkadaşlar? Litosfer ismini veriyorduk. Litosferi eledik. Yer küreyi çevreyen gaz örtüsüdür.
diyor. E, yer kabuğunun çukur alanı dolduran büyük kısmı su havza, buzullar, akarsular, yeraltı. Yeraltı suyu neydi? Hidro. Hidro neydi? Su. Hidrosfer yeraltı suydu. Hidrosferi de eledik. Bitki ve hayvan dedi mi? E, ne diyorduk? Biyosfer diyorduk. Biyosferi de eledik arkadaşlar. Ya, e, yer küre, e, yer küreyi çeviren gaz. E, gaz örtüsü de e, atmosferdi. Ama geosferle ilgili bir bilgi verilmemiştir. O halde sorumuzun doğru cevabı B seçeneği diyoruz arkadaşlar. Ve geçiyoruz sekizinci sorumuza. sekizinci sorumuzda coğrafya biliminin ilişkine katkı sağlamış orta çağ coğrafyacıları arasında yer almaz diyor. El Harizmi değil. El Birini değil. Muhammed İdris değil. İbn Haldun değil. Olsa olsa arkadaşlar bu Carl Ritter'dır. Doğru cevabımız D seçeneği. Aynı zamanda bu sorumuz arkadaşlar bir bilgi sorusu. Şöyle belli olsun dedim ama. Evet, bu bir bilgi sorusu arkadaşlar. Bunu muhakkak bilelim. T Y T, A Y, e, T Y T A Y T'de çıkabilen bir soru arkadaşlar. T Y T'de özellikle bunu sorarlar arkadaşlar. A Y T'de bunun sormazlar diye düşünüyorum ama T Y T'de bu çıkacak arkadaşlar. Bilgi olarak bilin. Ee, katkı sağlamış orta Orta Çağ coğrafyacılar arasında yer almıyor arkadaşlar. Carl Ritter almadığını biliniz. Son sorumuz mu bu? Evet, sonra test ikiye geçiyoruz buradan sonra. Bir sonraki videomuzda da test ikiyi çözeceğiz arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuza baktığımızda dokuzuncu sorumuzda hakkında bilgi verilen ilk çağın önemli coğrafya bilgini kimdir demiş. Bakalım. İlk çağın önemli coğrafyacılarındandır. Bakın ilk çağ dedi mi belli. Milattan e, milattan önce üçüncü yüzyılda Mısır'ın İskenderiye şehrinde yaşamıştır. O dönemde bilinen bir haritayı bulmuş ve e, geografya yani geografi yani coğrafyanın adını koymuş. İlk defa coğrafyanın adını koyuyor ve ilk çağda en önemli coğrafyacıları olarak biliniyor. Biz de buna aynı zamanda coğrafyanın babası diyoruz arkadaşlar. O zaman coğrafyanın babası kim? Eratosthenes olacak. Doğru cevabımız A seçeneği, Strabon değil, Thales. Thales zaten suyu bulan adam arkadaşlar. Bu felsefi bir terimdir. Arke'nin e, ana maddesi, yani evrenin ana maddesi yani arkesi sudur demiştir. Bu felsefidir. Thales'i o yüzden eliyoruz. Batlamyus da olmaz. Herodot, e, Herodot tarihin babasıydı. Tarih sözcüğünü ilk kullanan kişiydi. O yüzden Herodot da olamaz. Burada doğru cevabımız Eratosthenes, yani A seçeneği olarak bunu işaretlemiş olduk arkadaşlar. Evet. Bu sayede e, bu soruyu da çözmüş olduk. Çözmüş bulunduk arkadaşlar. Evet. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, T Y T A Y T olarak e, Dut kitap kitabından Doğa, İnsan ve Coğrafya test biri çözdük. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.